Selam tekrar, ben Keşkekpilavv. Bugün kanalımın ikinci videosunu çekiyorum. Bugün her eleştiri kanalının bir kere de olsa eleştirdiği bir konuyu ele alacağız. Bugün P N G tuberları inceleyeceğiz ancak ben bunlara Sinektubers diyeceğim. Videonun ileriki kısımlarında anlayacaksınız neden olduğunu. Şimdi önce bir konu hakkında fikrimizi belirteceksek o konuyu iyi kavramamız lazım. Yani önce P N G tuberlar kimdir, P N G tuber nedir, ondan başlayalım. P N G tuber videoları genelde şöyle olur: ekranda bir P N G karakter olur ve bu karakter salak saçma hareketler yapar ve sesini incelterek gerçekten irite edecek biçimde onlara sorulan soruları okurlar ve soru cevap yaparlar. Normalde bunu yabancılar yapıyordu ancak bilin ki yabancılar ne zaman kaliteli bir şeyler yapsa Türkiye'de onun sikindirik bir versiyonu çıkıyor. Bu arada ben kaliteli kelimesini video için söylemiyorum, en azından videoda var ve kullandıkları karakterler daha kaliteli. Peki taşını toprağına kurban olduğum ülkemizde bakalım P N G tuberlik nasıl yapılıyor? Evet, bu bana kalırsa aralarındaki kabul edilebilendi ve bundan sonra hepsine ucube puanı vereceğim. Normal videoda pek sesini inceltmiyor ve karakterini beğendim ve mavkaya salladığı için on üzerinden dört ucube puanı veriyorum. Sıradakine geçelim.
Yeni P N G YouTuber'ını izleyenlerinizi bekliyorum. Hoşçakalın.
Evet, bu video biraz beyin nöronlarımı zorladı ancak hayatta kalmayı başardım. Bence ucube puanı biraz daha yükselecek çünkü sesi biraz ince ve karakterini beğenmedim, bir de karakterin pıksi görünüyor. O yüzden buna on üzerinden altı veriyorum ucube puanına. Sıradakine geçmeden önce bir uyarı geçmek istiyorum. Bu video şunlara yol açabilir: nöron ölümü, cırngı atağı ve kulak kanaması. Bunlara hazırsanız videoya geçelim.
Ha, selam. Tekrardan ben. Maka. Evet, doğru duydunuz. Benim adım Maka. Ah, o kadar sinirliyim ki kimse benim adımı doğru düzgün söyleyemiyor. Benim adım Maka. Marka, Maka, Halka, Makara, Adana, Makarna veya Manav değil. Çıldırmama az kaldı. Şu adımı doğru düzgün söyleseniz artık. Bana saçma sapan isimler takarak benim imajımı lekeliyorsunuz. Bu arada bütün P N G YouTuber camiasını alt etme sözüm hala geçerli. Sakın gardımı indirdim sanmayın. Beni anladığınızı umuyorum. Bye bye.
Evet, bu videoda tıpkı Engin abi'de olduğu gibi beyin nöronlarım hasar gördü. Fark ettiyseniz videoda sesini kalınlaştırmama rağmen sesi hala ince geliyor, yani düşünün öyle bir inceltme. Karakteri çok cringe, daha çok şey söylerdim ama hızlıca puanımı veriyorum, elbette on üzerinden on vereyim makarnaya. Evet, Yamazukichan hepsine koydu ve videonun kazananı oldu, onun kanalını koyacağım açıklamaya. Evet, bu video buraya kadardı, İzlediğiniz için teşekkürler dostlar, bay bay.